Şu anda ziraat katılımla İslami bankacılıkta veya İslami finansta bir adım attık. İslami finans anlayışını Türkiye'de daha da yaygınlaştıracağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, TÜMSİAD Uluslararası KOBİ Şurası'nda konuştu. İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen zirvenin gündemi, küçük ve orta boy işletmecinin İslami finans sistemine katılımıydı.
KOBİ'ler için İslami Finans Konferansı'nı çok isabetli, çok yerinde bir etkinlik olarak değerlendirdiğimi özellikle belirtmek isterim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tam sahneden ayrılırken bir katılımcının seslenişi tüm salonda alkışa neden oldu. Erdoğan zirvenin ardından Cuma namazı yeniden inşa edilen Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camii kılınan Cuma namazıyla ibadete açıldı. Muharrem ayının 10. günü münasebetiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aşure dağıtması bekleniyordu. Dağıtım yağmur nedeniyle iptal edilse de Erdoğan yoğun ilgiyi karşılıksız bırakmadı. Cami avlusunda kısa da olsa Altunizadelilere seslendi.
Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bugün farklı bir zenginliğe kavuştu. Burası İlahiyat Fakültesi'nin de adeta bir mütemmim cüzü olarak hizmet verecektir diye inanıyorum.